En düşük iksirli kartlar ile oyna. Tabii efendim. Umutlarımı sattım. Ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuktum ona kandım. Belki bir yalancıya inandım. Ama zalimdin. Koydum adını hainsin. Sözlerinle katilsin. Son sözü söylemeden çekip hadi. Bir sormayın sakın çocuktum ona kandım belki bir yalancıya inandım ama halim koydum adını hainsin sözünle katilsin son sözü söylemeden çektin hadi yara verme bu kalbe kalbim girer benle şen gel Sopamı kelini verme, yakma beni o alevler içinde. O sözlerinin hepsi bahane, hata bende yok bir bahanem. Eriyorum aklımda bir bazen içimde, öldüm kapandı bu sahne. Ellerimde kan var, yürekte var yaram. Söz dinlemez hala, koşuyorum ben sana inatla. Kopan bir feryadım duyar sandım ama yanıldım. İsterdim seninle olmak. Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. çocuktum ona kandım? Herkiji yalancıya inandım. Ama zalimdin koydum adını için kardeşim ya ben ne yapmayacağım diyorum ya. Ellerimde kan var, yürekte var yara. Söz dinlemez hala, koşuyorum ben sana inatla. İçimde kopan bir feryadım, duyar sandım ama yanıldım. İsterdim seninle olmak. Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sorma. Ya.